Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ın Survival modu oynayacağız. Ben Ali Deniz. Ee, arkadaşlar izlediğiniz yani herhalde Minecraft'ın en son bölümünde onu çekmiş miydim, çekmemiş miydim tam bilmiyorum da. Çekmedim herhalde. Yok yok çekmedim onu aynen. En son bölümde e, ne yapmıştık sizinle birlikte? Buğday falan ekmiştik herhalde yani. Çünkü neden herhalde diyorsun abi derseniz, bazı videoları çekiyorum, YouTube'a inmiyor. Onu yapacak bir şey yok. Sizinle Survivor modu yapacağız. Yani her şeyi kendimiz yaratacağız. Ben biraz oynamıştım arkadaşlar. Ev yaptım gördüğünüz gibi. Ee, biraz ava çıktım, et falan yedim. Et falan yaptım. Işık falan koydum buralara. Gördüğünüz gibi bu kadar şöyle şeylerim var. Yani güzel arkadaşlar. Biraz oyunun sesini açayım tabi. Aynen. Oyun bayağı bir güzel arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Yani oyun güzel ama Survivor mod ayrı bir güzel. Hileli mod pek güzel değil ya. Ben onu pek sevmedim. Yani bu oyun arkadaşlar satın alıyorsanız güzel düşünüp de alın. Şuna ya. Hayır, gördü lan bizi. Hayır la, kaçın oğlum. Bunlar bizi öldürecek. Gel lan buraya. Kaçın lan. Bu arkadaki oklu var ya, o ok olmasa. Oğlum. Senin artistliğin kime la? Artistliğin kime oğlum senin? Artistliğin kime lan senin? Ha? Atıp tutuyordun. İlla öldüreceğim ya. İlla öldüreceğim. Yani akıllanmıyor bunlar. Şöyle bir gidelim. Şunu koy. Şunu koy. Evet. Ee, şunu dur. Bu değil. Ee, şunu al. Çubukları da al. Biraz da çubuk alalım.
Aa, yağmur yağıyor. Arkadaşlar size oyunun bu tarafını göstermeyi çok istemiştim. Şimdi bakın, yani oyunda böyle bir lag var. Görüyorsunuz yağmur yağıyor. Değil mi? Görüyorsunuz. Şimdi gözlerinizi kapatın. Bazıları kapatmıştır şu an, bazıları kapatmamıştır. Açın. Ve işte her yer karlı. Araları tabi biraz... Oo, şimşek çaktı. Oo, şimşek çaktı. Lan. Oğlum, artistliğin kime lan senin? Bana artistlik ha. Bana artistlik. Uf. Kar modu çok güzel olmuş. Zombi bak. Oğlum bak, belanızı benden bulmayın. Bayağı bir güzel olmuş ya bu. Aha kar. Lan. Kar, kar topu. Aa, kar topu atıyorum lan. Oha. <laughs> Vay. Bu olay bayağı bir güzel olmuş. Uf. Şimşek çakıyor. Ben en iyisi eve gireyim. Vallahi üstümüze falan çakarsa bir de gebeririz mebeririz. Şuraya bir tane kar topu atacağım. Bir şey olmadı. Şundan koy. Şunu koy. Ee, yedi tane çubuk var. Biraz çubuk yapalım.
Yeter, yeter lan, bırak onu
Biraz çubuk yapalım. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ee, annem ve babam geldi, yani ses gelmesin diye kapattım. otuz üç tane çubuğumuz var. Güzel. otuz üç tane çubuk yaptım. Hop. Sen buraya gel. O on dokuz tane kömürümüz var. yedi tane de bu yedi tane şu gri şeyini hiç bilmiyorum. Ama neyse ne var mı var.
Of, şimşek çaktı. Vay. Şimşek olayı bayağı bir güzel olmuş arkadaşlar. Herhalde yeni güncelleme mi ne gelmiş? Ben hiç görmedim yani. Bilmiyorum. Hiç görmedim. Vay be. Ulan hiç bize, bize de çakmıyor. Çakmasın da vallahi geberir gideriz. Şu örümceği bir öldürelim ya. Biraz ok almak istiyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. A nerede? A. Amın A'sı yok. Ulan A'sız örümcek mi olur ya? Öldürünce A veriyordu. Onu da vermiyor. Yemekten biraz yiyelim. Okey, tamam. Gelmişken biraz odun toplayalım. Hop. Yağmur hala yağıyor maalesef. Yani maalesef değil yani. Size bunu göstermek istiyordum zaten arkadaşlar. Dur lan, bizim ev neredeydi? Buradaydı değil mi? Şurada. Bak evi kaybedemem. Bütün her şeyim onda çünkü. Lan. Evim yok. Lan evimi kaybettim. Aa, ev yok. Ev gitti. Oha, evi kaybettim. <laughs> Oh be. Oh, şuradaymış. Valla kaybetseydim çok üzülürdüm arkadaşlar. Çünkü her şeyim onun içinde. Şöyle bir girelim.
Ee, biraz gidip hayvan avlayalım. Yani hiç yemeğimiz yok. Hayvan avlayalım biraz. Bana inekle tavuk lazım. Arkadaşlar bunu multiplayer istiyorsanız multiplayer de oynayabiliriz. Sorun yok yani, iki kişilik de oynayabiliriz. Nereye çaktı acaba şimşek? Haydi bakalım, kolay gelsin. Ağzıma bir tane müzik takıldı. Bir gitmedi gitti ya. Şu örümceği avlayalım. Gel lan buraya. Sana geçsene lan. Ne oldu lan? Lan bir tane bir şey yedik. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar benden bugün bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Abone olmayı unutmayın.